Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta takipçi hilesi yapacağız. Umarım ki beğenirsiniz, umarım ki yapabilirsiniz. İyi seyirler diyorum öncelikle. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz, keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir dostlar. Videomuza geçmeden önce de YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açar ve videoda like atarsanız çok sevinirim dostlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli. Hemen şöyle dostlar videomuza geçelim. Bugün sizlerle dediğim gibi TikTok'ta takipçi hilesi yapacağız. Gerekli olan programı dostlar ben size aşağıya link olarak vereceğim. Aşağıdaki linkten en son sürüm güncel APK'sını indirebilirsiniz. Hiçbir problem, hiçbir sıkıntı yok. Dostlar programın amacı takip ediyorsunuz. O program içinde jeton kazanıyorsunuz ve onunla da takipçi satın alıyorsunuz. Ama burada bir taktik var, bug var ve daha fazla takipçi gelmesini sağlıyor. Gördüğünüz gibi 41 tane jetonum var. Takip et diyorum. Takip ede basıyorum. Programıma geri dönüyorum. Programa geri döndüğümüz zaman dostlar gördüğünüz gibi 43 takipçi olduk. Hemen şöyle TikTok'a geri döneyim. Şurayı da kapatalım. Şimdi dostlar bizim TikTok'ta asıl taktiğimiz var. Siz şimdi böyle takipçinizi, jetonunuzu kasacaksınız. Gördüğünüz gibi buradan jetonla takipçi alınıyor. Bizim şimdi burada olayımız dostlar, taktiğimiz asıl burası. Burayı çok önemli, çok dikkatli izleyin. Burası çok önemli dediğim gibi. Hemen dostlar buradan giriyoruz ve bakın özel hesabı alıyorum hesabımı. Takipçi almaya çalışacağım. Ve gördüğünüz gibi gizli hesap ekleyemezsiniz diyor. Ama bizim de taktiğimiz bu dostlar. Biz buradan takipçiyi alacağız. Takipçiyi aldıktan sonra dostlar hemen daha hesabımızı özel hesap yapacağız. Ve özel hesap yaptığımız zaman bize 10 değil daha fazla takipçi geliyor dostlar. Bu da programın bug'u. Hemen yapmayı unutmayın. Aşağıdaki linkten indirin ve yapın dostlar. Çünkü bug'u bulup iptal edebilirler. Hemen şöyle dostlar ben tamam diyorum. Bakın satın aldım. Hemen dönüyorum ve özel hesap dedim. Gördüğünüz gibi özel hesaba çevirdim. Taktik bu dostlar. Satın alacaksınız ve hesabınızı hemen özel hesaba çevireceksiniz. Ondan sonra dostlar bakın buradan sipariş yerime geleceksiniz programdan. Takipçi 0'a 10 yazıyor. Ve burada da gördüğünüz gibi dostlar şuradan geri geleyim hesabıma. Takipçiler de gelmeye başladı dostlar. 5 dakika 6 dakika gördüğünüz gibi buradan Ahmet, bilmiyorum bununla bir işimiz yok. Gördüğünüz gibi dostlar takip istekleri gelmeye başladı ve şu an bir takipçi geldi. Burası hala 0'a 10 dostlar gördüğünüz gibi. Bütün takipçiler geldiği zaman ben videoya devam edeceğim dostlar ve size kanıtlı güzel bir video olmuş olacak. Bittiği zaman görüşürüz.
Ve dostlar, gördüğünüz gibi şu an 10'da 10 tamamlandı diyor. Bakalım bize kaç takipçi gelmiş. Hemen şöyle dostlar programa geçiş yapıyorum ve gördüğünüz üzere tam tamına 79 tane dostlar takipçi geldi. Yani bu taktik sayesinde siz de dostlar güzel bir şekilde takipçi kazanabilirsiniz. Umarım ki beğenmişsinizdir bu videoyu. Umarım ki hoşunuza gitmiştir. YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoda like atmayı unutmayın dostlar. Dediğim gibi aşağıdaki linkten programı indirebilir ve siz de bu taktikle güzel bir şekilde takipçi kasabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdaki linkten programı indirmeyi unutmayın. YouTube kanalıma da abone olun, bildirimleri açın ve like atın size zahmet dostlar. Görüşürüz. Bay bay.